Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yeni gelen arkadaşlarım için ben İrem.
Ben de Esma.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün Anneler Günü ve annemden gizli bir video çekiyoruz. Normalde benim tüm YouTube videolarımı annem çekiyor ve hepsini de annem editliyor. Ama bugün hepsini ben yapacağım. Annemden gizli bir şekilde yani anneme sürpriz amaçlı böyle bir video çekeceğiz. Arkadaşlar bugün birimiz şiir, diğerimiz şarkı söyleyecek. Ama hangisini söyleyeceksin sen?
Şiir.
Ben şiir söyleyeyim.
Ben.
Ben söyleyeyim. Ben. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Esma şiir okumak istiyormuş ama ben de şiir okumak istiyorum. Aa, buldum. Bence taş kağıt makas yapalım.
Tamam.
3 yapan istediğini söylesin.
Tamam.
Tamam. Hadi o zaman yapıyoruz. İnşallah şans benim yanımda olur. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
1-0 yendim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
2-0 yendim. <laughs> Allah'ım ne olur devamında gitmesin. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş.
Taş kağıt makas. 2-2 oldu. Son yapan kazanıyor. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya şaka mısın ya? Olmaz böyle bir şey. Arkadaşlar Esma kazandı. Şiir mi söyleyeceksin?
Hadi ya seni kıramam ablacığım. Hadi sen şiir oku.
Vallahi mı?
Evet.
Oha. Tamam. Teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar Esma son an kararıyla şarkı söylemeye karar verdi.
Sağ ol.
İlk önce ben başlayayım bari.
Tamam sen başla.
Tamam, ilk önce ben başlıyorum arkadaşlar. O zaman şiirle hemen başlayalım. <clears throat> Annelerin en güzeli, sensin benim güzel annem. Ilık esen bahar yeli, sensin benim güzel annem. Güneş yüzlü, altın kalpli, ağır başlı, tatlı dilli. Meleklerin eşi sanki, sensin benim güzel annem. Açan çiçek, çağlayan su, gülümseyen engin duygu, evimizin mutluluğu, sensin benim güzel annem. Anneciğim, seni çok seviyoruz. Anneler günün kutlu olsun. <laughs> İyi ki varsın. Tüm annelerimiz iyi ki varlar. Siz olmasanız biz ne yapardık?
Ablacığım zaten anneler olmasaydı anormal olarak biz de olmazdık.
Orası da mantıklı. Evet, annelerimiz olmasaydı biz de olamazdık. O zaman iyi ki varlar, iyi ki bizi doğurmuşlar. <laughs> O zaman şarkıya geçelim. Geçelim ama Esma tıkırtı geliyor. Esma bir kapıya bakar mısın?
Ben bakayım.
Arkadaşlar bizim evimiz iki katta, annem aşağıda oturuyor normalde ama yok mu?
Çok şükür yok.
Tamam. Arkadaşlar yokmuş, inşallah da gelmez annem. Yoksa tüm sürpriz bozulur.
Aynen. Aynen.
Biliyorsunuz anneme sürpriz yapıyoruz bu videoyu.
Anne lütfen.
<laughs> Anne lütfen gelme.
<laughs> Anne lütfen gelme.
O zaman şarkıya geçelim. Ama arkadan ben de hafif seslendireyim mi?
Tamam.
Tamam, hadi başlayalım o zaman.
Anneler günü bugün, mutlu olsun o hep. Benim canım anneciğim, seviyorum seni ben. O güzel gözlerin, huzur verir sözlerin. Sadece bugün değil, her gün çok mutlu olsan. Hakkın var üzerimde, ödenir mi bilinmez. Cennet ayaklarına serilmiş melek annem. Anneler günü bugün, mutlu olsun o hep. Benim canım anneciğim,
seviyorum seni ben.
O güzel gözlerin, huzur verir sözlerin. Sadece bugün değil,
her gün çok mutlu ol sen.
Hakkın var üzerimde, ödenir mi bilinmez. Cennet ayaklarına serilmiş melek annem.
Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Var tabii ki anneciğim, seni çok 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 ama çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki yanımdasın, iyi ki benim annemsin. Anneler günü kutlu olsun.
Arkadaşlar o kadar çok seviyoruz ki annemizi artık kelimelere sığmıyor gerçekten.
Sığmıyor, dolu taşıyor.
Evet, çok dolu taşıyor. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Anneciğim inşallah sen de beğenmişsindir sürprizimizi.
Evet,
O zaman arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.